Hastayı entübe ederken de eldivenlerimi tekrardan giyiyorum. Daha sonra malzemelerimi kontrol ediyorum. Malzemelerimde de burada laringoskop setim var. Hangisini kullanacağıma ağız kenarından krikoid kıkırdağa kadar bakıyorum ve bunu kullanacağım. Bunu yerleştirirken de kırk beş derece açıyla yapıyorum ve burada ışığımın yanmasıyla kontrol ediyorum. Daha sonra entübasyon tüpümü balonunu kontrol edelim. Evet. Sağlam olduğunu görüyoruz. Tekrardan çıkaralım. Daha sonra kılavuzumu yerleştiriyorum. Maketi olduğu için e, ucuna az miktarda jel sıkmak iyi olacaktır kayganlaştırmak adına. Daha sonra aspirasyon sondamı da alacağım. Bunları yanıma koyuyorum ki tek kendim yapacağım için e, alırken daha rahat olsun diye. Şimdi daha sonra hastanın başına pozisyon veriyorum. Laringoskopumu sol elime alıyorum. Aspirasyon tüpünü sağ elime alıyorum. Şimdi buradan valekulaya yerleştiriyorum. Valekulaya sol tarafa doğru çektiğimizde burada trakeayı görebilmek, larinksi görebilmek mümkün. Biraz daha şöyle yaparsam daha rahat olacak. Daha sonra aspire ediyorum. Ve gözümü hiç ayırmadan tüpümü yerleştiriyorum. Ee, yirmi iki santim makette uygundur. Kadınlarda normalde yirmi bir, erkeklerde yirmi üçe kadar ilerletiyorum. Laringoskopumu çıkarıp kapatıyorum. Daha sonra kılavuzumu çıkarıyorum. Daha sonra tüpümü şişiriyorum. Bir on cc yeter. Daha sonra ambule şişirip önce mideyi, daha sonra akciğerleri dinleyip doğru yerde olup olmadığıma karar veriyorum. Doğru yerde olduğuma karar verdikten sonra tabi bu sırada ambulamaya devam edeceğim. Bağlıyoruz şu şekilde. Ve daha sonra da airway'imi takıyorum aynı şekilde. Önce yukarı, daha sonra bu şekilde olacak şekilde ve entübasyonum tamamlanıyor.